Bakayım. Ay çok güzel olmuş. Aa, hakikaten de dikiyor Ada, ciddi ciddi dikiyorsun kız. Aferin sana. Bakalım Ada ne yapıyor odasında. Ay Ada ne yapıyorsun?
Anne.
<laughs> Dur beni ezeceksin Ada. Ada beni ezersin, ayaklarımı ezersin.
Ay ya.
Dur hayır.
Terzi dükkanı açıyorum ben.
Terzi dükkanı mı açıyorsun?
Evet.
Ya kamyonette mi terzi dükkanı açıyorsun? Şu hale bak. Tamam geri çık, ayağımı ezeceksin. Odamda işim var benim.
Hayır işin olmasın.
Aa beni yakalayacak. Hayır işin olmasın.
İşin olmasın.
Ay beni yakalayacak. Bak düşersin öyle. Tamam sen önden geç. Tamam acele etmiyorum. Eyvah eyvah. Sepeti devirdin. Kızım sepetle mi gideceksin odana? Dur.
<laughs> Terzi dükkanı.
Dur kaldıralım sepeti. Tamam geç sen.
Hello.
Ay arkadaşlar ne yaptı Allah bilir odasında. Barbie'ye bak tepelere çıkmış.
Neden hello diyorum?
Bilmiyorum. Ee, Ada. Ada biz soyulduk mu? Ada eşyaların nerede? Kızım burayı kim boşalttı? Şu alana bakar mısınız? Ne oldu?
Şuraya bak. Şuraya bak.
Nereye bakayım?
Şuraya bak.
Ay eşyalar yatağın tepesine çıkarmış.
Arkana bak.
Nereye bakayım? Ada ne yapmışsın bunları böyle?
Ve terzi dükkanı. Dükkanı açacağım anne. Bunlar yeni gelenler.
Yeni gelenler mi? Kızım ne terzisi açacaksın?
Ben bir elbise dikeceğim.
Ha anladım şimdi. Tütülü elbise dikeceksin Barbie'ye. Tamam oldu. Hadi gel o zaman terzi dükkanı oluşturalım. Ama bir daha bana söyle, tek başına nasıl kaldırdın Ada bunları? Arkadaşlar bu eşyaları benim yani kaldırmam lazım. Ada gel, indirebildiğini indir o zaman. Nereye dükkan yapıyorsun? Nereye dükkan yapacaksın?
Hayır.
Hayır orası olmaz. Bak şu alanı açmışsın ya, buraya dükkan yapalım o halde, tamam mı? Ya nereden geldi senin aklına terzi dükkanı? Bak yine zıplıyor. Bak filin üstüne zıplıyor. Talha görmesin. Yavaş tamam dur dur. Kızım terzi dükkanında kuaför masasını ne yapacaksın? Ada devirdin. Ada döktün her şeyi yine.
Devirdim.
Tamam gel. Masayı böyle koyalım o halde.
Oturayım birazcık ben.
Kızım masaya mı oturacaksın? Ada kırılır. Ay kırılır Ada, bugün kuduruk zamanın.
İşte oturabilirim.
Heh, ona oturabilirsin bak. Barbie gelsin müşteri olsun o koltukta otursun, tamam mı? Bak her şeyi düzenliyorum ben şimdi. Evet şurada da bak şu bebeğin kıyafetlerini de dikersin, tamam mı? Gülü de böyle koyalım. Gülün de bak şu kıyafeti sökülmüştü zaten. Ada bir de bunu dik. Ama sana bir terzi masası yapmamız lazım. Aa yaptı kaldı. Evciliğe ben başladım Ada. Oyuna ben başladım arkadaşlar. Ada hadi sen de dikiş makinen vardı. Nerede dikiş makinen?
Böyle.
Nereye koydun? Hayır o ütü. Ütün orada, dikiş makinen nerede?
Ay.
Terzi olacaksan sen, sana dikiş makinesi lazım. Ada nereye koyduk biz onları? İşte dikiş makinesi ve ütü setimiz de hazır. Ay Ada neredesin? Ada. Aa ne yapıyorsun?
Oh no!
Kutuyu ne yapıyorsun?
Terzi masası yapacağım bunu. Dikiştim
İyi tamam, bu tarafa doğru koy o zaman ya. Bundan masa mı olur? Ay tam boyuna göre oldu sanki Ada. Arkadaşlar hiç aklıma gelmedi ama gerçekten boyuna göre oldu. Al bu dikiş makinesi, bu ütün.
Bu da kablosu.
Ama çalışıyor mu ki?
Gel gel.
Ha, çalışıyor, iyi, pili bitmemiş, bozulmamış. Aa, müziği de çalışıyor arkadaşlar. Bozulmuştur diye düşünmüştüm ama bozulmamış. <laughs> Tamam, kıyafetleri getiriyorum, bekle. Al kıyafetleri de, bunlar kıyafetlerin olsun senin. Ada hazır mısın? Ay Terzi Hanım hazır mısınız? Müşteriniz, ilk müşteriniz geliyor. Barbie gelsin o zaman. Ee, Barbie vardı burada, Barbie yok. Ada Barbie'yi nereye götürdün?
Gel gel.
Bak.
Görüşürüz.
Aa görüşürüz ben gittim diyor. Aa şaşkın. Kızım Barbie. Oh, no. Ay Barbie'yi de kamyonete koymuş. Dur ezeceksin. Ayaklarımı bir gün ezeceksin. Bak kızım müşteri böyle mi gelir? Ay bu su, su nereden döküldü Ada? Eyvah eyvah, Barbie hala ıslakmış. Barbie banyo videosu çekmiştik, hatırlıyor musun? Islakmış. Dur şöyle suyunu süzelim. Heh, tamam. Ay dur yerleri silelim Barbie gelmeden dur. Barbie kamyonette sen kal tatlım. Yerleri silelim, sen öyle gel. Hu hu merhaba. Ben geldim. Merhaba Adacığım, nasılsın?
Hey, istersin ben
Ay burası çok gürültülü yalnız. Dur Barbie seni koltuğa oturtalım, gel bakalım.
Tamam, sesini kapat.
Heh, kapatın kapatın, iyi oldu. Tatlım çok güzel olmuş dükkanın.
Ne istiyorsun Barbie'cim?
Adişkom yeni tutulu bir etek istiyorum. Şöyle ışıl ışıl pırıltılı.
Bu olur mu?
Ay çok güzel olur gerçekten. Bayıldım.
Ama bunların lastikleri yok. Belli olması için lastikleri takmam lazım.
Tamam benim de acelem yok zaten, burada beklerim. Sen eteğimi yapabilirsin. Çok heyecanlıyım. Acaba nasıl yapacak eteğimi? Bu kıyafetlerden gerçekten sıkıldım. Hep aynı kıyafetleri giyiyorum ya. Ada, Barbie gerçekten de etek istiyor ama bu bunu yapabilecek miyiz biz?
Bir anne sen merak etme.
İyi tamam hadi merak etmiyorum Ada ama önce onu dikmemiz lazım kızım. Bak şu dikişleri falan bunun bayağı eskimiş.
O tamam tamam.
Lastiğini geçirelim, dik. Şöyle kaldır bakalım. Bir saniye yerleştirelim önce. Heh, dik bakalım. Aa, hakikaten de dikiyor Ada, ciddi ciddi dikiyorsun kız, aferin sana. Arkadaşlar ciddi ciddi dikiyor, bak sökülmüş şurası, gördün mü? Bak burayı içinde dikiyor. Tuttum bak, birleştir. Birleştir. Aa, ay çok güzel dikiyor Ada bu.
Ada senin kıyafetlerini de söküklerini de bunda dikelim.
Olur.
Tamam şimdi bunu bak beli oldu bence, lastiği oldu tamam mı? Bir güzel ütüleyelim Ada. Kırışık kırışık müşteriye etek vermeyelim. Özellikle Barbie zaten hiç sevmez.
Oo.
Yapma dur, elin sıkışır. Olmaz anneciğim dur, elin sıkışır.
Çok sert.
Çok sert tabii, parmağını mı koydun yoksa?
<laughs>
Hayır hayır koyma. Dur dikiş makinesini böyle koyalım. Şimdi güzelce ütüle bakalım. Ütü ısındı mı?
Sınmış.
Tamam ütünün altına elini vurma ama ütü sıcak tamam mı? Evet ütüle bakalım şöyle güzelce. Dur şuradan tek kat geçelim kızım. Tek tek ütüleyeceksin pileli pileli.
Ay parmağım yandı anne, ne yaptın ya?
Ne oldu?
Ben bunu buradan tutup çekeyim derken sen aldın.
Ya var ya çok numaracısın. Ödüm koptu gerçekten, parmağın yandı sandım bir an. Tamam hadi hadi yapma şunu. Ya Ada hadi. Hadi ütüle bir an önce verelim. Heh, şöyle güzelce ütüle. Tamam biraz da su sık, biraz da su sık. Düğmesine bas da su sık hadi. Tamam. Bence çok güzel oldu Ada. Bir de şu pilelerin üstünden geç bakalım.
File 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 file.
Tamam. Ada Barbie'ye göster bunu. Giydir bakalım olacak mı, beğenecek mi?
Barbie işte hazır.
Bakayım. Ay çok güzel olmuş. Hadi bunu birlikte giyinelim tamam mı? Hadi bir deneyin bakalım, bir giydir bakalım.
Ama ayakkabılarını çıkar.
Giyinme kabini neresi olsun? Şu koltuğun arkası giyinme kabini olsun Ada.
Ay.
Öyle ulu orta yerde giyilmez. Terzi dükkanlarında giyinme kabinleri var ya. Siz de şöyle koltuğun arkasında giyinin. Alayım ben şunu şöyle. Evet gidin koltuğun arkasına gidin, orada giyinin. Kızım müşteriyi attın. Arkadaşlar müşteriyi attı yere. Öyle olur mu? Heh, orada gizli gizli giyinin. Ulu orta yerde Barbie'yi giydirecek ya. Terzi dükkanlarında bile kabin var. Giyinme kabini var. Hadi giyinin bakalım.
İşte giydiriyorum.
Hadi bakalım Barbie yeni eteğini beğenecek mi acaba?
Hazır mısın anne?
Ay hazırım, giyindiniz mi?
Giyindik.
Bir, iki, üç. Ta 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 tam. İşte yeni eteğim nasıl olmuş? Aa çok güzel olmuş gerçekten. Şimdi bu tütülü etek senin mi oldu? Ay üç kat olmuş Ada gerçekten tütüsü.
Evet.
Arkadaşlar Barbie'nin burada iki kat tütülüsü vardı. Üçüncü katı da olmuş oldu. Renk kattı. Bence çok güzel olmuş Barbie. Nasıl? Çok güzel olmuş değil mi? Bayıldım. Ellerine sağlık Adanın. Bundan sonra hep Adanın terzi dükkanına geleceğim. <laughs> Tamam tamam. Hadi bakalım Barbie. Görüşürüz. Biz yeni müşterilerle ilgileneceğiz şimdi. Görüşürüz. Bye.
Ben yeni bir müşteri getiriyorum. Bay bay Barbie.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı,
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
hoşça kalın.
Bay bay.
Ada ne yapıyorsun? <laughs> Dur beni ezeceksin Ada. Ada beni ezersin, ayaklarımı ezersin.
Ay ya.
Dur hayır.
Terzi dükkanı açıyorum ben.
Terzi Dükkanı mı açıyorsun?
Evet.
Ya kamyonette mi terzi dükkanı açıyorsun? Şu hale bak. Tamam geri çık, ayağımı ezeceksin. Odamda işim var benim.
O yürüyüşün olmasın.
Aa beni yakalayacak. Hayır işin olmasın.
İşin olmasın.
Ay beni yakalayacak. Bak düşersin öyle. Tamam sen önden geç. Tamam acele etmiyorum. Eyvah eyvah. Sepeti devirdin. Kızım sepetle mi gideceksin odana? Dur. Dur kaldıralım sepeti.
Terzi dükkanı.
Tamam geç sen.
Hello.
Ay arkadaşlar ne yaptı Allah bilir odasında. Barbie'ye bak tepelere çıkmış.
Neden hello diyorum?
Bilmiyorum. Ee, Ada. Ada biz soyulduk mu? Ada eşyaların nerede?